Dünyaca ünlü markaların ürünlerini geliştiren Amerika'daki International Flavors and Fragrances firması uzmanları Isparta'da gül yağı kalitesinin artırılması için çalışma yürütüyor. Erçetin Gül Yağı Yönetim Kurulu Başkanı Nuri Erçetin, kuruldukları günden bu yana gül yağı kalitesini ve verimini artırmak için çeşitli çalışmalar yürüttüklerini, bu doğrultuda iki bin sekiz yılından itibaren A B D'li firmayla çalıştıklarını söyledi.
Bu e, projenin e, içerisinde Isparta'nın işte önemli e, marka sayılabilecek yerlerinin Davraz Dağı, Sidre, e, Andık, Hisartepe, Nisada gibi e, markalarıyla farklı parfümler üretimine başlıyoruz. E, bunlar e, sonbahara yetiştirmeye çalışacağız. E, amacımız Isparta'ya gelen, Isparta'da vaktini geçiren insanların e, bir de Isparta'yı hatırlatacak e, koku sahibi olmaları.
Projenin Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı tarafından da desteklendiğini ifade eden Erçetin, gül suyunu esans ilave etmeden doğal olarak piyasaya sunmayı planladıklarını, ayrıca gül kokulu kolonya da hazırladıklarını dile getirdi. A B D'li firmanın yöneticisi Christoph Srejol ise Isparta'da yetişen gülün verimliliğini tespit etmek ve gül yağı kalitesini belirlemek amacıyla her yıl bahçelerde araştırma yaptıklarını söyledi. Bu kapsamda üç köye meteoroloji istasyonu kuracaklarını ifade eden Srejol, hedeflerinin büyük arazilerde gül çiçeği üretimi yapmak olduğunu da sözlerine ekledi.